Neredeyiz biz? Azra? Ee, biz şu anda Mazda bir Veren! neredeyiz? Sen de söyle. Ya. Biz şu anda Maltepe sahildeyiz. Maltepe sahiline geldik parka. inanılmaz kalabalık şu an. Tabii dikkat ediyoruz. Parka doğru gidiyoruz. Mutlu musunuz? Evet. evet. Çok Hayır bemiriz. koparmak yok çiçekleri Berenc'im. Çiçekler kopmaz annem. Oğlum, bak, evet çınarında elektrikli skuter'ı Demir Demir sen çıkabilir misin oradan? Hmm. Çık Adama, bakalım. Böyle bir tünel var mı Tünelden mi geçeceksin? Evet. Alzacığım sen demirin arkasından git ne olur ne olmaz düşer belki. Evet, uzun zaman sonrasında parka kavuşma sevinci Beren ile Demir'de. Kuzenleriyle buluşması Azra ve Çınar'la. Hadi <laughs> kay Demir. Demir geliyor. Demir. Hello. Hello. Ne var orada? Kaydı mı Demir? Hello. Azra da kayıyor. Kalk, kalk, kalk! Azra çarpacak. Ya benim peş peşe. Ne varmış? A bakalım, gel, gel bakalım, ne varmış? Hadi bunu çıkman lazım. Vaa, burada bayağı şeyler etkinlik alanları varmış, büyükmiş burası. Buraya gelin artık. Onlar böyle kayıyorsunuz. Ben mi? Evet, Azra'da kaydığına göre. Efendim? Hangisi? Aa uçurtma var değil mi? Evet de bir uçurtma. Oradan çıkma yalnız düşersin yine. <laughs> azra ablanın desteğiyle. Gel kay buradan buradan demir. Oradan kay. Demiri. Evet Beren. Çabuk geldik biliyor musun? Çok hızlı geldiniz aferin. Şimdi bindim ben gittim geldim. Bu katıra mı bindiniz? Ne arkaya mı öne mi bindiniz? Arkaya. Aferin size. Demir bak kayıyor orada. Gördüm. Demir. Abi, Ona biz geldik. Şimdi bir daha gideriz. Tamam. nasıl çıkmayı düşünüyorsun lan? Evet. Bizden geç. Ah, Demir kafasını vurdu. Demir kafanı mı vurdun? <laughs> Demir hadi kay kay çocuk geliyor bak bebek geliyor hadi kay. Tamam kay hadi. <laughs> bakayım kafana. Bakayım kafana. Elini çek elini çek bakayım. Ah şişmiş. Demir. Evet arkadaşlar Beren. Beren şu an kayıyor. gidemedi. Hadi bu tarafa, bu tarafa. Anne ama çok eğlendi. Ama ip Demir ya. Böyle. Anne, ip elini kesti ama. E, i̇p elini mi acıttı? Evet. Çok mu acıdı? Düğüm atmışlar mı? Evet, tutma yeri çok kötü değil mi? Buradan giriliyor. Tamam, oraya da gidelim. Hem kuzenlerinle buluştuğun için, hem de parka geldiğimiz için mutlu musun? Evet. Oradan gitmiyoruz buradan. Hayır yok gel. <laughs> Bir giriş vardır muhakkak. Gel gel. Çok, çok kocaman bu. Gerçekten. Evet kaybolabiliriz. Şu an labirente geldik. Ağaçlardan bir kocaman labirent var burada. Ve hadi bakalım saklanıyoruz. Kim kimi hadi bulacak? Koşun. Ben sizi bulabilecek miyim bakalım? Çünkü çok yüksek boylarınızı geçiyor. Çocuklar nereye gitti acaba? Bakalım şimdi. Bulabilecek miyiz? <laughs> Yalnız o kadar kocaman ki. Git git bitmiyor. <laughs> Çocuklar nerede saklanıyor acaba? Burada da yoklar. Ah burada da yoklar. Orası çıkış. Bunlar nereye gittiler? <laughs> buldum sizi geliyorum. <gülüyor> buldum sizi. <laughs> ben koşuyorum onlar koşuyor. <laughs> buldum sizi, buldum, buldum yakaladım. <laughs> yakaladım sizi, gördüm. Gördüm. Yalnız sokuyor. sizi. Sürpriz. Arkadaşlar çok büyük ve çok yorucu. Çocuk. Gerçekten, büyük, bırak, garçı, kilo bırak, kilo. Gerçekten ağaçlardan bir de boy, çocukların tam boyunda. Hatta biraz uzun. Bak buna binebiliriz. Hadi binin. Çınar tersten gidiyorsun. Başını döndü Döndü mü başınız? Evet. Mideniz bulandı mı? Hayır. Hayır. Yavrumuz dönmedi. Başımız bulanamadı. Tamam peki. Yeter bu kadar. Hadi bakalım. Sırayla gelin. Evet. Pamuk şekercimiz gelmiş. Demir al bakalım sen. <laughs> Azra'da. Başka renk yok değil mi? Sadece pembe. Sabahtan beri pamuk şeker, pamuk şeker dediniz. Otur hadi. De. Şurada Anne şunu bir. Ver Demir güzel mi? Ben hala. Ben alayım. de biraz alabilir miyim Demir? Bakın tabii. Evet, mı? Taze A mi? Baban alsın baba. Azra? Efendim. Sana mavi alacaktık. <laughs> mavi kalmamış ama. Anne vardı aslında diğerinde. Diğer. Diğer sarı. pamuk şekerci de mi vardı Beral? Evet, sarı da vardı orada. Evet, direkt dayın çağırdığı için. Nasılsın? Ama Ne o? Şeker. Pamuk şeker mi? O ne güzel yiyorsun Demir. <laughs> Bakayım. <gülüyor> Anne, keşke abime de alsaydık. Ona da alırız birazdan. Tamam. O yemez kızım. Demir güzel mi tadı oğlum? Et, Bana da verir misin biraz? Et, neden? Kim aldı? Dayı mı aldı? Demir dayısıyla top oynuyor. Demir vur bakalım. Ah, çok ağır top. Ayak vuramıyor Demir. çok ağır değil mi? Demir dayınla mı oynuyorsun? Dayımız da merhaba desin. Merhaba arkadaşlar hepimize. Evet. Evet Beren geldi, Beren geldi. Beren! <laughs> Beren düşecektin. Evet demirden aldık. Ya Beren! Evet demir, demir, demir adam alıyor topu. <gülüyor> <gülüyor> tamam oyna hadi. Demir alamadığın zaman sinirleniyor. Çok. Demir vurdu. Demir evet vuruyor. Demir vuruyor. Ayağına geldikçe vuruyor. Demir. <gülüyor> Ağlamak yok ağlamak yok Evet Çınar abimiz de geldi Pamuk şeker almış onu gösteriyor Abi Pamuk şeker almış, almış. Şimdi Çınar tabii ki futbolcu olduğu için Beşiktaş'ın altyapısında oynuyor arkadaşlar Çınar. Tabii ki futbolcu olduğu için çalımlar atılıyor. Topu kaptırmıyor Çınar kimseye. At. Çınar yalnız çocuk takımında Beşiktaş'ın altyapısında çocuk takımında gol kralı olarak biliniyor. Çınar doğru mu? Demir, demir, misin? demir tabii ki topu alamadığı için Ağzını ağlıyor.